Şimdi boyunla ilgili o kadar çok insan, o kadar çok problemi var ki özellikle bu cep telefonu kullanımı, iPod'lar, şeyler kullanımı, bilgisayarlar kullanımından dolayı herkes boynu önünde kitap okumaktan dolayı ve çok sıklıkla boyun düzleşmesi, boyun fıtığı, baş ağrıları, hani başla ilgili, kafa bölgesiyle ilgili problemler var. Boyun fıtığını engelleyebilmek adına ya da e, onunla karşı daha sağlıklı olabilmek adına çok basit yapabileceğimiz bir egzersiz var. Bu egzersizi rahatlıkla herkes her yerde her şekilde uygulayabilir. Kişi kafasını hareket ettiriyor. O hareket esnasında aslında ben boyun omurlarının iki yanından aşağıya bir baskı uyguluyorum. Bu baskı yaparken ben kişi kafasını hareket ettirdiği için eğer omurlarda bir yerine yerleşme olacaksa, hani bu e, subluksasyon dediğimiz misalign olan yer realign olacaksa, tekrar yerine gelecekse bu şekilde bu yerine getirilebiliyor. Ve bu hareketi yaptıktan sonra boynun çok daha rahat sağa sola dönüşü, hareket edişi, boyun tutulmalarının azalması, engellenmesi çok mümkün. Şimdi bunu ben yaptığım gibi kişi kendisi de hemen anında bunu uygulamaya alabiliyor. Ben sizin ellerinizi alayım. Gene aynı bölgeye. Yapacağınız tek şey boynunuzun iki yanına parmaklarınızı koymanız ve o sırada başınızı sallamanız. Ve hatta aslında konsantre olursanız aşağı doğru bilinçli bir şekilde kaymanıza bile gerek yok. Çünkü yağlı bir çalışma yaparsanız kantron yağı ya da zeytinyağında, siz bu çalışmayı yaparken kafa sallanırken parmaklarınız kendi kendine aşağı iniyor zaten. Özel bir çaba sarf etmenize gerek yok. Çünkü omurga hareket ettikçe parmaklar da onunla birlikte aşağıya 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 doğru kayacaktır. Bununla boyun tutulmalarını engellemek çok mümkün. Baş ağrısı için birebir bu. Özellikle migren hastalarının çok rahatlıkla kullanabileceği bir çalışma.